Selamlar herkese. Sabah saatlerinde SIHIRPUNK üç nokta sıfır koleksiyonu mağazaya geldi. Bu video içerisinde koleksiyon alınır mı? Hangi kaplamalar güzel olmuş? Fiyatına göre nasıl olmuş? Bunu konuşacağız. Zaten hızlı bir video olacak. Şimdi ben Vandal'ı aldım. Diğer silahlarla ve bıçaklarla oynama ve görme şansım ilk elden oldu. Vandal'ı ilk aldığım zaman çok fazla hype'lamıştım kendimi. İşte çok güzel silah, görünüş çok iyi, renk paketleri falan çok iyi diye. Ama ilk oyunumda özellikle çok kötü bir hissiyatının olduğunu keşfettim. Aynı Oni gibi, yani Oni'ye benziyor biraz daha bu koleksiyon ama alıştıkça işte rengine, sesine, aynı zamanda bitirişine, yani her şeyine alıştıkça, yani oyun geçtikçe, oynadıkça biraz daha sevmeye başladım bu Vandal'ı. Ben Vandal'a on üzerinden yedi veriyorum. Alabilirsiniz çünkü bin yedi yüz yetmiş beş Valorant puanı, yani biraz daha ucuz sayabileceğimiz bir Vandal ama kesinlikle bu Vandal'dan bir kaosun başlangıcı, işte bir asil ya da bir yağmacının kalitesini beklemeyin ama yine de o kadar da kötü değil. Diğerleri on üzerinden dokuzsa bu da on üzerinden yedi, çok da fark yok aralarında. Phantom konusunda ise ben Phantom beğenmedim açık söylemek gerekirse. Çünkü susturuculu bir silah olan Phantom'a Oni gibi bir sesi olmayınca ben hoş buluyorum bunları. Yakın zamanda gelen Radiant koleksiyonu da almıştım. Onu da beğenmemiştim. Ve Phantom'da özel bir ses olmayınca, yani sade olunca en azından kişisel tercih olarak ben daha fazla seviyorum bunu. Siz nasıl seversiniz bilemiyorum ama ben Phantom'a on üzerinden üç puan vereyim burada. Beğenmediğimi dile getiriyorum. Ama bıçak konusunda da olumlu düşüncelere sahibim. Özellikle bıçağın Magepunk'ın kendi özeli ile birleştiği zaman ve yeni animasyonları olduğu zaman ben özel bir eşsiz bıçak olduğunu düşünüyorum. Bu bıçağın onun da alınabileceğini düşünüyorum ve onun üzerinden sekiz buçuk puan veriyorum özellikle ona. Yeni animasyonların çok güzel olduğunu düşünüyorum. İnceleme animasyonlarındaki elektrik şoklarının çok güzel olduğunu düşünüyorum ve bıçak sanki hafif duruyor. Yani aldığınız zaman elinize bir yağmacı karambit hafifliği veriyor size. Onu söylemek istiyorum size. Tabii kalite olarak ya da benzerlik olarak demiyorum. Bir tanesi karambit, bir tanesi çakı ya da kelebek. Bunları göz ardı etmeyin lütfen. Ama ben hafif olduğunu, bir hafiflik olduğunu size açıkça söyleyebilirim. Eğer güzel renk paketleri olan, animasyonu güzel olan bir bıçak bakıyorsanız mutlaka bu koleksiyonun bıçağını almayı unutmayın. Fiyatı dört bin üç yüz elli. Şunu da eleştirmek istiyorum bu arada. Bu koleksiyon içerisinde iki tane silah var, bir tane de bıçak var. Spreyi yok, kartı var ve gambarisi var. Yani bir koleksiyon olması için her şeye sahip aslında ama fiyatı neden altı bin yüz yirmi yedi Valorant puanı? Koleksiyon içerisinde iki tane daha ekstra silah olmuş olsaydı yedi bin yüz Valorant puanı olacaktı ve iki tane silah demek aslında iki tane bin yedi yüz yetmiş beş Valorant puanı demek. Bu da yaklaşık üç bin dört yüz civarında arasında bir şey yapıyor kabaca hesaplarsam burada ve aradaki boş kalan Valorant puanını ekstra doldurmuşlar burada. Koleksiyonun hak ettiği fiyat aslında beş bin üç yüz yirmi beş diyeyim ben size. Ben kafadan bir sayı verdim. Bence bu koleksiyon dediğim gibi beş bin üç yüz civarında bir rakamı hak ediyor Kesinlikle çok fazla pahalı bence koleksiyonun tamamını almak için ama teker teker alırsanız da uygun olduğunu düşünüyorum ben. Vandal alabilirsiniz, bıçağı alabilirsiniz ama Phantom konusunda bu kadar pozitif düşüncelere sahip değilim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım düşüncelerimden sonra kararınızı vermişsinizdir. Yorumlar kısmında alanlar varsa oraya da yazabilir. Hangisi sizin hoşunuza gitti ya da alıncaki düşünceleriniz neler burada. Bu da böyle bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.